Yapıyı göster.
Arkadaşlar şu an ee, Çandarlı civarındayız. Sözde ağıl mı yakıyorlar artık, ot mu yakıyorlar bilmiyorum. Ama şu an e, önlem alamıyorlar. O kadar büyüdü yani. Şöyle göstereyim size. Güzelim yerde görüyorsunuz değil mi? Burada bir ya bir balık tutalım dedik. Bir keyfimiz var. Yani onu da işte kızım da burada. Bebeğim. Ama gördüğünüz gibi içine ettiler. Bakar mısınız? Şu an saat dört bile değil. Ama dumandan karanlık olduk. Böyle bir rezillik olamaz ya. İnanın böyle bir şey olamaz. Şöyle göstereyim size. Yani daha ne kadar net görülebilir bilmiyorum. E bakın. İşte bu bizim ayıbımız. Başka hiçbir şey değil. Kontrolsüz ve habersiz ot yakma bizde meşhur. İşte görüyorsunuz. Güzelim yeri mahvettiler. Bakın. Usta rast gelsin.
Eyvallah gel.
Var mı şey?
Yok be. İşte yangın çıktı.
<laughs> Abi niye böyle oldu ya?
<laughs>
Baksana şuna.
Abi baksana ne oldu? Sis çöktü direkt yani.
Ya bir de hani uçuşanlara da baksana.
Sanki sabahın böyle erken saatiyiz.
Bak bak. Uçuşanları görüyor musun abi?
Karadeniz'deyiz. Uçanlar var.
İşte yanan otlar hepsi burada. Vallahi üzgünüm ya. Böyle bir şey yaşadığım için, şahit olduğum için gerçekten üzgünüm. Şuraya bakın. Evet. Bu bizim şansımız galiba abi. Uçuşanlara bakar mısın ya? Ya burada oturulur mu ya? Ayıptır, günahtır, yazıktır ya. Bakın. Yani e, şu görmüş olduğunuz yerler. Yani orada komple yaşam var ama biz şu an hiçbirini göremiyoruz dumandan dolayı. Görüntü, yani her şey gitti. Şu huzura bakar mısınız ya? Burada bunu arıyorsun ama yok. Bulamıyorsun. Neyse. İnşallah ilerlemez daha çok. Ee, yine bir çekimimiz gelecek. İlerlemezse yani bilmiyorum ki inşallah ilerlemez. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Özcan abimin de selam var bu arada.
Teşekkürler. Rastgele.
Rastgele.